Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun ve Mahassine Marabat sosyal medyada yepyeni kareler paylaşıldı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Orhun ve Hira'dan yepyeni gelen kamera arkası görüntüleri anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun.